Herkese iyi akşamlar. Şırdancı Muzo damak çatlatmaya devam ediyor. Abim kuru yeşil uğraşıyormuş. 7-24 çalışıyor abi. Bugün de işten çıkmış. Sabahtan akşama kadar yatmış. Bugün de yanımıza gelmiş abi.
Baba dinlendik. Bugün kutlama günü. Neredeyiz? Şırdancı Muzo'dayız, Adana'dayız.
Severim senin abi, hoş gelmişsin.
Et, balık, kelle bunlar yenilir elle.
Sana bunu güzelce bir ayarlayacağım abi. Sen bana bırak. Görüyor musun? Bak deve şuradan abi abi. Allah Sık dayı limonlu.
Abi de limonlu yap bunu.
Sık. Üstüne de biraz baharat at abi. At abi baharatını biraz daha. Allah Allah, elim yandı abi. Allah, o kadar sıcak vallahi.
Dur abi sen yanma abi. Yanıyorlar, yanıyorlar, yanıyorlar. Burası Adana. Bütün memleket yanıyor. Abim.
Buyur abi, sana ikram ettim. Afiyet olsun. Allah Allah. Şimdi sen bunu tek başına bitireceksin ha maşallah.
Baba yeriz. Biz yiyici adamız.
Maşallah Allah helal hoş olsun abi. Eğer bunu bitirirsen bir tane de benden sana hediye abi. Vallahi sen eğer bunu bitir, benden de sana bir tane dana şırdanı hediye abi.
Başım gözüm üstüne abi beni.
Vallahi.
Hepinizi Şırdancı Muzo'ya bekliyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Herkesi Şırdancı Muzo'ya bekliyoruz. İyi akşamlar.